İngiltere siyasetinde sol taraf kaynarken sağ taraf da kaynıyor. Ama bu kaynamanın tek bir kazanç çıkanı var. O da Reform UK Partisi. Muhafazakar Parti içinden bir bir kopan milletvekilleri artık rotayı Reform Partisi'ne çevirdiler. Son haftalarda Reform UK saflarına geçen 3 isim öne çıkıyor. Eski Muhafazakar Parti Başkanı ve 14 yıl milletvekili olan Sir Jake Berry. Diyor ki Reform UK ülkeyi yeniden yapılandırmak için elimizdeki son seçenektir. Muhafazakar Parti 14 yıl iktidarda ideallerini yitirdi diyerek Reform Partisi'ne geçti. Diğer isim ise David Jones. Eski Galler Bakanı. Göç, kamu hizmetleri ve enerji politikalarında artık halkın beklentileriyle uyumlu olmayan bir muhafazakar partisi görüyoruz diyerek o da reforma geçti. Tabi Nigel Farage bu durumdan çok memnun ve diyor ki bu geçişler bir uyanışın göstergesidir. Reform UK artık sadece bir tepki değil, yeni bir yönelimdir diyor. Medyada söylenen ise bu isimlerin ortak noktası sadece siyasi kimlikleri değil, taşıdıkları bilgi, deneyim ve halkla bağlarıyla Reform UK'yi sistem içinde daha güçlü bir aktöre dönüştürmeleri. Tabi bu geçişler Muhafazakar Partisi içinde büyük bir öfkeye yol açtı ve parti lideri Kemi Badenoch özellikle şunları söyledi. Siyasete sadece siyaset oynamak için giren çok sayıda insan var. Anketleri takip edip tıpkı Muz Cumhuriyetlerinde yaptıkları gibi kazanabileceklerini düşündükleri her yere kaçıyorlar diyerek partiden kopan bu kişileri eleştirdi ve sonrasında özellikle dedi ki zaten bu kişiler gerçek anlamda muhafazakar olmadığını belirtti ve isteyen herkesin ayrılmakta özgür olduğunu vurguladı.